Kırklareli Belediye Başkanlığı'nın Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı dolayısıyla düzenlediği etkinlikler kapsamında Rezzak Oral ve Yüksel Işık tarafından Cumhuriyet'in yüzüncü Yılında Medyanın Halleri adlı söyleşi gerçekleştirildi.
Hiçbir gazete bağımsız değil artık. Hiçbir milyonlarca izlenen hesap bağımsız değil.
Sosyal medyamız da bugün çılgın, hocalarımızın deyimiyle çılgın dönemini yaşıyor. Ben kısaca hani sürdürülebilirlik kavramını hani en son bölümde dediğimde biraz bunu da kastediyordum. Yani bu sürdürülebilir bir olay değil. Bugün medyamızın ana amiral gemisini tam on yedi yıl yönetmiş bir genel yayın yönetmeninin doksan üç bin takipçisi var. Ama televizyonda biraz da böyle şarkı türkü programı yapan bir arkadaşımızın iki yüz altmış bir bin takipçisi var. Yani bakıyorsun, evet beğenmeyebiliriz o amiral gemiyi yöneteni. Çok da günahı da var. Hatta bir takım böyle egzantrik işler yaptı. Sonra gitti Ahmet Kaya'dan kravatlar takarak özür diledi. Çünkü Ahmet Kaya'yı da biraz hedef göstermişti o gazete. Ama ben bir iletişim mezunu olarak, hatta böyle akademisyen anlamında iki bilim dalında asistanlık sınavı kazanmış bir arkadaşınız, bir e, gazeteci olarak e, yine de o amiral gemisini yöneten e, gazetecinin doksan üç binde ama bir şarkılı türkülü program yapanın iki yüz altmış bir binde takipçisi olmasını doğru bulmuyorum.
Evet, bunun evet, bunun nedeni tam tam işte bu noktada.
Bu da bir çılgınlık yani. Sana pas attım.
Bunun nedeni şu. E, bu troll ordusu dediğim şey aslında medyanın, bravo, işte tam oraya geliyor.
Bazıları da parayla alıyor. Hı.
Medyanın aslında başından beri içinde olduğu bir ilişki ağı bu. Her zaman sorgulanması lazım. Her zaman olumsuzlanması gereken bir durum.